Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine BeamNG Drive'deyiz. West Coast USA haritasındayız. Gün batmaya yakın saat 5.30-6 civarı. Güzel bir sürüş yapacağız, sakin. Bir aracımız var, ETK serisi. Bunlara bir sürüş çek yaparız tabi de. Asıl mevzu arkada. Bu da güzel bir makine. Öyle çok ağım şahım hızlı değil ama fena değil yani. Yol tutuşu güzel en azından. Yani platform başarılı bir platform. 2 litre dizel makine var. 4 çeker. Bu havalı süspansiyonu var. Bu bir yere saplandığı zaman yumuşak zeminlerde falan hani zıplayarak arabayı oradan kurtarmaya çalışan bir sistem var ya Mercedes'lerde olan. İsmini bulamadım şimdi. Ona benzer bir sistem var. İçi falan deri dolu bir araba. Cam tavanı da var. Yani şıpı da var. Asıl makine burada. ETK S serisi. Sıralı altı BMW makinesi var üzerinde. Yani BMW makinesi dedim işte, oyundaki BMW makinesi. Sıralı altı turbo. Motor zaten öyle hani şey yok. Ağam şahım bir dışarıdan gözükebilecek bir modifiye yok. Kutu içi filtre var. Onun harici sıralı altı makine. Gördüğünüz gibi kule gergimiz var. Bu zaten orijinalinde geliyor. Stage 2 yazılım var. Araç 360 beygir. Biraz da devir çeviriyor orijinaline nazaran. Onun harici başka bir şey yok. Bir de egzoz var. İşte katalizör iptali, downpipe falan var. Şöyle camları da biraz inik bırakmıştım hava alsın diye içi. Şimdi sürüşe geçebiliriz. 8 ileri ZF şanzımanımız var. Otomatik vitesli araç. Beklendiği üzere. Bu klasmanda zaten manuel beklemek biraz saçmalık olur. Tabi ZF'i bilen biliyor zaten. Takır takır atıyor vitesleri. Hiçbir problem yok. Vites ufaltmaları falan da çok iyi. Yani böyle bir şanzıman varken çift kavramalıya falan çok fazla gerek yok. Sorunsuz bir şanzıman. Torka dayanımı yüksek. Trafikte ısındı mı yandı mı derdi yok. Biliyorsunuz çift kavramalıların sıkıntısıdır. Dur kalk trafiklerde falan ısınır. İşte arazi kullanımına çok gelmez. Zorlamaya çok fazla gelmez. O sebepten dolayı bu şanzıman oldukça başarılı bir şanzıman. Kendini kanıtlamış bir şanzıman.
Gördüğünüz gibi vites atışları falan da oldukça kesintisiz, pürüzsüz atıyor. Tabi bu artık yazılımla ve şanzıman içindeki teknolojilerle beraber çok iyi bir noktaya geldi. Yani eskiden tork konvertörlü şanzıman dendiği zaman hani böyle ağır kanlı. İşte normalde atıyorum arabanın 0-100'ü 9 saniyedir. Tork konvertörlü şanzıman varsa üzerine, yani manueli 9 saniyede 0-100 yapıyordur. İşte otomatik olanı 11 saniyede 0-100 yapıyordur. O aradaki 2 saniye farkı işte tork konvertörlü şanzımandan dolayı oluyordu. Ama artık böyle bir durum söz konusu değil. Artık tork konvertörlü şanzımanlar o kadar gelişti ki yani sportif kullanımda da hiç öyle azımsanacak bir performans vermiyor. Ki gördüğünüz bu ZF şanzıman buna en büyük örnek yani. Şu an çok rahat bir şekilde aracı alıyor, taşıyor, vites geçişleri pürüzsüz. Konfor deseniz konfor var, performans dediğinizde performans var. Yani dediğim gibi DCT şanzımanı aratmıyor. Hatta gerek yok yani böyle bir durumda DCT şanzımana. Onun harici aracımız dediğim gibi sıralı 6, 3 litre makineye sahip. Üzerinde bir yazılım var. Hem devir kilidi açık, biraz devir çeviriyor. 7000 devirleri geçiyor, yani 7500'ü geçiyor hatta. 360 beygirde güç veriyor tekere. Performans olarak da bayağı iyi bir hale geldi. Arkadan itişli. Normalde yani arkadan itişli, arkadan çekişli diyelim. Yani çekiş bir terim çünkü otomobil dünyasında. Çekişi arkadan olan bir araç. Bu sebepten dolayı güçte biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz bazı durumlarda. Araç biraz fazla patinaja kalabiliyor. Süspansiyon tarafında falan bir modifiye yok. O tarafı orijinal. Ondan dolayı biraz yumuşakça kalıyor. Hani aslında bu yumuşaklık kötü bir yumuşaklık değil. Hani böyle araba çok yumuşak, muhallebi gibi yaylanıyor değil ama hani sportif kullanımda da biraz daha sert bir süspansiyon istiyor insan. Yani şu an araba gayet işini yapıyor. Hani korkutmadan virajları dönüyor. Zaten bu klasmandan bekleneceği üzere. Ha, bir performans odaklı bir araç mı? Değil tabii. Hani bunun daha alt segmenti araçlar bundan daha sportif hissettirebiliyor. Mesela 150 ile şöyle viraja girelim. ESP'miz açık tabii. Evet, ESP'nin ince müdahalesi oldu orada. Yani çok hissedilir bir şey değildi ama gene de bir müdahale etti yani. Müdahale etmedi diyemeyiz. Şu an yalnız şunu fark ettim. Anladığım kadarıyla araçta viraja falan sert girmeye başladığınız zaman şanzımanın da modu değişiyor. Mesela ben gaza çok fazla basmıyorum ama virajlara giriş şeklim değişince ya da ESP müdahalesi başlayınca şanzımanın da tepkileri değişiyor. O da değişikmiş yani. Allah'tan bugün yollar falan sakin. Şuradan girelim.
Şöyle biraz basalım. Yağ sıcaklığımız artık yerine gelmeye başlamıştır, öyle tahmin ediyorum. Çok da sorun olacağını zannetmiyorum. Bu ETK'larda biliyorsunuz su sıcaklık göstergesi yok. Yağ sıcaklık göstergesi var. Yağın ısısını gösteriyor. Yani yağın ısısından motorun sıcaklığını takip ediyoruz diyebilirim. Şanzıman çok düzgün bir şekilde işini yapıyor gerçekten. Gördüğünüz gibi burble'ımız da var. Hop. Yani araç korkutmuyor en azından. Beklenen hareketler yapıyor. Yani beklenmedik böyle bir şey yapmıyor. Abidik gubidik hareketler yapmıyor. Yani o güzel bir şey. Biz şuradan bir girelim. Şurada bir parkurum var benim. Şöyle ESP'mizi bir kapatalım. Aracı manuele çekelim. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi yani bayağı bayağı hızlı bir makine. Şimdi şurada bir yanlama denemeleri yapalım. Ya tabii turbo sayesinde alt devirlerde de tork var. O yüzden yanlaması oldukça keyifli. <laughs> Şöyle bir dönelim. Gördüğünüz gibi bayağı seri bir makine. Şurada biraz risk alacağım. Etraf sakin. Ona güvenerek çıktım. Yani oldukça başarılı. Oldukça başarılı. Hani düşünün, bu normal standart bir lüks araç. Öyle düşünün yani. Yalnız platformdaki başarıyı görüyorsunuz. Sanki fabrikadan drift için ayarlanmış gibi. Soğutma tarafında bir modifiye yok. O yüzden soğutma tarafını aha spin attık. <laughs> Soğutma tarafı bu durumla baş edebilecek mi? Onu bilmiyoruz tabii. Bunu beraber göreceğiz. Araç Amerikan versiyonu olduğu için ölçü birimleri imperial, yani su sıcaklığını Fahrenheit cinsinden gösteriyor. Yani vites atışları falan çok iyi, çok muazzam vites atıyor ya. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı ya. Hani söylenecek bir söz yok üzerine yani. Bugün pazar günü olduğu için buralar sakin.
Yani dediğim gibi bakın alt devir torku sayesinde çok rahat bir şekilde aracı yanlatabiliyoruz. Şurada bir ufak spine yaklaştık ama yani dördüncü vitese kadar patinaj çekiyor. <laughs> Şöyle biraz soğutalım. Hararet yükselmiş olabilir. Şu tarafa doğru bir sıkalım. Bakalım bu canavar neler yapabiliyor. Şimdi bir virajına da bakarız. Gördüğünüz gibi tünele girince de Burble'ın sesini duyuyoruz. Şöyle bir çatır çatır egzozdan geliyor sesler. Şanzıman gördüğünüz gibi yani anında tepki veriyor. Düşürme kısmı da öyle. Yani düşürmesi yükseltmesi kadar seri değil eyvallah ama gene de başarılı yani. Kötü diyemeyiz. Gelen giden yok bugün. Etraf sakin. Şöyle bir yakalım ortalığı. Böyle yanlayan bir tane AMG vardı ya, C63 müydü? Ceza yemişti Antalya yolunda. Onun gibi gidiyoruz şu an. Yani soğutma tarafı da yağ sıcaklığını takip ediyorum şu an. Hani yağ sıcaklığı başını alıp gitmedi en azından. Araç 250'de limitörlü olması lazım. Şimdi yanlış bir bilgi vermeyeyim ama hatırladığım kadarıyla 250'de limitörü vardı bunun. Oldukça dengeli ya gerçekten. Sürerken keyif alıyor insan. Yani şu an oldukça yüksek hızlarda viraja girip çıkıyoruz ve hani limitin üzerinde giriyoruz aslında viraja. Kayarak falan dönüyoruz ama kontrolsüz hareketler yapmıyor en azından. Hop. <laughs> Şurada bizim bir test parkurumuz var. Oraya bir girelim. Orada da bir virajlarına bakalım. Ondan sonra bir benzinliğe gideriz. Benzinimiz azalmış. Evet, bu virajlarına bakarız deyip yanlayarak
Merhaba efendim.
gitmemiz. Dayı nereye dayı? Oo. Abi kötü patladık ha. Vallahi kötü patladık. Ah be. Ulan harbiden kötü patladık ha. Dayıda bir şey var mı? Dayıya ne olsun? Dayı öküz gibi arabası var dayının. Dayıda bir şey yok. Olan bize oldu.
Ulan harbi kötü oldu ha. Çamurluk değişecek. Bagaj kapağı kurtulur. Arka cam bile patlamış, sağlam kasmış makine ya. Şu arka kapıya bakalım. Arka kapı da kasmış galiba. Evet, arka kapı da kasılmış. Şuradan aralığı görüyorsunuz. Oldukça kötü oldu bu durum. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bu da zaten trafiğe açık alanlarda neden drift yapmamanız gerektiğini gösteren örnek bir video oldu. Maalesef kötü bir kaza yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.